Mesela bel tipi emniyet kemeri kullanılabiliyor mu, satılabiliyor mu?
Kullanması gerektiğini biliyor. Bel tipi emniyet kemeri aslında e, çok uzun zamandır e, evet bel, sadece bel tipi emniyet kemeri ni iki metreye kadar kullanabiliyorsunuz.
Gelen sorulardan bir tanesi onlardı.
Dolayısıyla iki metreden sonra yani inşaat sektöründe de evet, bir bel takviyesi mutlaka olması gerekiyor ama bir e, şeyi var, yükseklik değeri var.
Orada bir bel takviyesi olması gerekiyor.
O yükseklik değerinden sonra bel, sadece bel tipi emniyet kemerini kullanamıyorsunuz.
Hı hı.
iki metreden sonra muhakkak ve muhakkak paraşüt tipi emniyet kemeri kullanmanız gerekiyor.
Evet.
Tüm vücudu saran, aynı zamanda bel desteği de olan.
Bazı noktalarda paraşütçü emniyet kemeri olarak yanlış bir yanlış bir kullanım olmuş oluyor.
Paraşütçü emniyet kemeri, evet. Evet.
Oradan hemen paraşüt açacakmış gibi bir takım beklentiler bile olmuş oluyor.
Hisse kapılıyorlar. Asla böyle bir şey yok. Paraşütçü tipi emniyet kemeri uçaklardan atlanırken sarılan emniyet kemerlerine bir benzetme, bir atıf e, aslında.
Bu paraşüt tipi emniyet kemeri.
Paraşüt tipi emniyet kemeri kullanmaları, bel destekli emniyet kemeri kullanmaları muhakkak gerekiyor. Bu kemerlerin muhakkak muhakkak sağlam bir mekanizmaya bağlı olması gerekiyor. Uzatma halatları ve karabinalar yardımıyla.
Tabii yatayda çalışma ile dikeyde çalışma için yöntemler var.
Farklı, tamamen farklı. Eğer e, iskelede çalışıyorsa örneğin, inşaatın dışındaysa ve iskelede çalışıyorsa muhakkak ve muhakkak yüksekten tutturulmuş olması gerekiyor ve bir düşüş tutucuya bağlı olması gerekiyor. E, şok absorbeli sisteme bağlı olması gerekiyor.
Şok absorber var.
Bunların metrajları var. Eğer yukarıdan, yani Allah korusun bir düşme riski olduğunda geri sarılmış sistemlerle şok edici tehlikesini azaltarak yavaş yavaş düşmesini sağlıyor ve personeli hiçbir zarar gelmeden bu işten kurtulmuş oluyor. Muhak- ya bu özellikle bu çok önemli. Çünkü inşaatın biliyorsunuz her yeri açık.